Arkadaşlar merhaba. Şimdi size yenilenen Xprime One oyuncu koltuğunu tanıtacağım. Önceki tanıtımlarımızdan farklı olarak bazı değişikliklere gittik arkadaşlar. Çok fazla talep geldi oyuncu arkadaşlarımızdan ve biz ofisel olarak oyuncu arkadaşlarımızı ve kardeşlerimizin her zaman yanındayız ve onları dinliyoruz. Başlık bölümüne de neden Xprime yazmıyorsunuz dediler. Yazdık arkadaşlar. Başlık bölümüne de Xprime ekledik. Yastıklarımız Xprime olarak geliyor. Kalitemizi çok beğendiniz. Çok teşekkür ediyoruz öncelikle bundan dolayı. Ürünlerimizde bir de şunu çok talep ettiler. Bu ürün başlık yastıksız One modeli arkadaşlar. Bakın King modeli üst kısmı düz olduğu için böyle bir şey mümkün değil ama One modelinde üst başlık kısmı olmadan daha şık duruyor şeklinde bazı geri dönüşler aldık. Bakın arkadaşlar. Başlık yastığını çıkardığımızda gerçekten farklı bir görüntüye kavuşuyor ürün. Sanki farklı bir oyuncu koltuğu. Arkadaşlar şuradaki eğimlere dikkat etmenizi istiyorum. Şuradaki eğimler koltukta oturduğunuzda vücudunuzu saran, başınızı koyduğunuzdaki şu eğim sizi daha rahat ettiren ve boynunuzu daha rahat ettiren bir etkendir. Şimdi biz boyun yastığımızı şimdilik tekrar takıyoruz. Bunu diğer arkadaşlarımız çok fazla talep ettiği için göstermek istedim özellikle. Çünkü gerçekten o şekilde çok kullanıyorlar. Evet. Arkadaşlar X-Prime'da daha önce de bahsetmiştim. Tekrar tekrar her yerde de anlatacağım. Xprime ürünlerimizde kullanılan deri kalitesi normal oyuncu koltuklarında kullanılan deri kalitesinden çok çok yüksektir arkadaşlar. yüzde doksan polipropilen bir malzeme içermektedir ve hava alan bir deridir arkadaşlar. Bazı oyuncular çok fazla terleme yapar mı şeklinde geri dönüşte bulunuyor. Arkadaşlar her ortamda her koltuk terleme yapar. Evinizde oturmuş olduğunuz bir normal bir koltuk bile belirli bir sıcaklık üzerinde terleme yapacaktır. Fakat bu koltuklarımızda terleme oranı çok düşük seviyededir. Bunu size net bir şekilde söyleyebilirim. Ürünlerimizde kolçak kısmı arkadaşlar şu şekilde ileri geri, aşağı yukarı ve sağa sola olmak üzere üç D olarak gelmektedir arkadaşlar. Bakın bu çok önemli çünkü yeni modellerimizde üç D olarak gönderiyoruz. Bütün kolçaklarımız üç D olarak gelmektedir. İleri geri, aşağı yukarı ve sağa sola. Bu sağ sol olayını çok araştırdım. Neden sağa sola kullanırlar? Şu neden bu şekilde durur ya da neden bu şekilde talep ederler diye. Bu tamamen mouse kullanırken Şu şekilde mouse kullanıyorsanız şu şekilde kolunuzun düzgün bir şekilde hat alması için, şekil alması için ekstradan kullanılan bir özellik arkadaşlar. Kolçağımızın üst kısmında daha öncekindeki gibi yumuşak bir polipropilen bir doku yer almaktadır. Bu size plastiğin üstüne kolunuzu koyduğunuzun hissiyatını vermez. Plastik hissiyatı vermez, sünger hissiyatı verir. Şöyle biraz daha yakından çekersek bakın şu şekilde yumuşak bir dokuya sahiptir arkadaşlar. Evet. Koltuğumuzun sağ kısmında yer alan sırtımızı ayarlayabildiğimiz bir kolumuz var arkadaşlar. Bunu arabalardan esinlenerek yapmış olmalılar. Şunu şu şekilde çektiğinizde koltuğumuz istediğiniz ayarda, istediğiniz yerde kitleme yapabiliyorsunuz. Kaldırdınız, indirdiniz, bıraktınız. İstediğiniz alanda kilitleniyor. Koltuğumuz kaç derece yatıyor diye soruyorsunuz değil mi? Arkadaşlar koltuğumuz tam tamına yüz seksen derece yatmaktadır. Gördüğünüz üzere dümdüz. yüz seksen derece arkadaşlar. yüz seksen derece. Kaldırıyoruz tekrar koltuğumuzu. İstediğimiz ayara getiriyoruz. Boyun yastığı tam olarak denk geliyor. Evet arkadaşlar, burada ürünümüzün oturma yeri genişliği normal oyuncu koltuklarına göre geniş modeldir. Jenerik markalarda görmüş olduğunuz mekanizma ve koltuk kalitesini hissedersiniz bu koltuklarımızda. Şu şekilde bazı müşterilerimiz sırt yastığı sizin diğer videolarınızda sabit durmuyor diyorlar. Şu şekilde düşüyor diyorlar. Arkadaşlar düşer. Bunun sebebi şu takılan, evet, şu kayışların esnekliğidir. Bu da geriye yatmaya göre belirli bir esneklik bırakılmıştır. Bunu siz oturduğunuzda ayarlıyorsunuz zaten. Şu şekilde belinize göre istediğiniz alanda tutabilirsiniz ama bu sabit kalır mı? Kalmaz arkadaşlar. Zaten biz de çok sabit duran insanlar da değiliz ayrıca. Oyuncular için de bu geçerlidir. Arkadaşlar oyuncu koltuğumuzda metal ayak kullanılır. yüz altmış kiloya kadar kaldırır arkadaşlar bu metal ayak. Ama bakın bizim önerimiz tabii ki bu üründe önerilen ağırlık yüz yirmi kilogramdır. Tekerlerimize dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Tekerlerimiz şu şekilde kalın ağır yük tekerleğidir arkadaşlar. Bu da yüz altmış kilograma kadar kaldırır. Fakat tekrar söylüyorum, yüz yirmi kilograma kadar biz tavsiye ediyoruz. Çünkü biz yüz yirmi kilogramın üstüne garanti kapsamına dahil etmiyoruz. Daha önceden de söylediğim gibi ayaklardaki metalin kırılması garanti kapsamına girer. Kolçağın kırılması garanti kapsamına girmez çünkü bu kolçak sizin kullanımınıza bağlı olarak kırılır. Fakat Şuradaki düğmenin bozulması veya şu mekanizmanın bozulması veya ileri geri fonksiyonunun bozulması iki yıllık garanti kapsamına girer arkadaşlar. Yani mekanik garanti, mekanik olan arızaların tümü garanti kapsamına girer. Amortisörün bozulması garanti kapsamına girer arkadaşlar. Şimdi koltuğumuzda One modelinde özellikle şunu belirtmek istiyorum. bir yetmiş beş boy ve altı olan kullanıcıların kesinlikle kesinlikle One modelini tercih etmeleri gerekiyor arkadaşlar. Ve eğer bir yetmiş beş boyun üzerindeyseniz hemen geliyorum. King modelimizi tercih etmelisiniz arkadaşlar. King modeli şöyle de yan yana göreceğiniz gibi şöyle de sırt yüksekliği daha fazla olan koltuğumuzdur ve bir yetmiş beş boy ve üzeri olan kullanıcılarımız için önermiş olduğumuz koltuk modelimiz X-Prime'ın King modelidir. X-Prime'ın King modelinde arkadaşlar ortalama boy ortalamanız bir yetmiş beşin üzerinde, ortalama bir doksan sekiz iki metreye kadar rahatlıkla bu koltukta rahat edebilirsiniz. Tüm özellikler, tüm malzeme kalitesi ve One'da bahsetmiş olduğum tüm detaylar aynı şekilde King modelinde de geçerlidir arkadaşlar. One modelimiz bu şekilde. Ürünlerimizde kullanmış olduğumuz amortisör Class dört amortisör olarak geçer arkadaşlar. Oyuncu koltukları ağır yük koltukları olduğu için, çünkü koltukları eline aldığınızda kurarken de fark edeceksiniz, ağır koltuklardır arkadaşlar. Normal ofis koltukları, basit koltuklar gibi değildir. Ağır koltuklardır ve bu ağır koltuklar daha fazla yük olmasından dolayı, bir de sizin ağırlığınız binmesinden dolayı kaliteli bir amortisör kullanmak zorundasınız. Biz bunlarda Class dört dediğimiz amortisör kullanıyoruz ve Class dört amortisörlerinde de iki yıl garanti kapsamında, çünkü mekanik arızaya girer herhangi bir sıkıntı yaratması durumunda. Birkaç tane videolarda, hatta biz bunu daha önceki videolarımızda da bahsettik. Neden oyuncu koltuğu alayım ya da e, normal çalışma koltuğu kullanmaktansa e, neden oyuncu koltuğunu tercih etmeliyim şeklinde çok fazla geri dönüş oluyor. Arkadaşlar oyuncu koltukları Avrupa'da üç yıldır çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bunun en önemli sebebi ise bel ve boyun yastıkları olarak ilk başta ön plana çıktı ve oyuncu koltuğu olarak da çıkmadı arkadaşlar. Ortopedik koltuk olarak çıktı. Yani insanların, uzun vakit geçiren insanların koltuklarda daha iyi vakit geçirmesi ve bel ve omurilik, şu delik, şuradaki bel boşluğumuzu özellikle doldurması için şu yastık ve boyun bölgesi için boyun yastığı olarak tercih edildi. Fakat şunu düşündüler haklı olarak, Bu koltukları en çok kim tercih eder? Tabii ki oyuncular. Çünkü oyuncular yeri geliyor günlük on saatlik, on beş saatlik yeri geliyor yayın yapan bazı Twitch kanalındaki yayıncıları denk geliyoruz. Şimdi bu yayıncılar bu kadar uzun süre oturdukları koltukta omurilik, bel ağrıları çekmekteler. Peki buna nasıl engel olacaklar? Tabii ki oyuncu koltuklarıyla engel oluyorlar. Oyuncu koltuklarını tercih ediyorlar. Çünkü oyuncu koltukları sadece gençler için tasarlanmamış. Bu oyuncu koltuklarımızın komple siyah rengi de var, gri rengi de var. Yani her yaşa uygun, her kesime uygun, her mekana uygun renk ve tasarım modelleri var arkadaşlar. Ee, şimdiden alacak arkadaşlarımıza şiddetle tavsiye ediyoruz. Ofisel nokta com sitemizden satın alabilirsiniz en uygun fiyat ayrıcalıklarıyla. Ofisel nokta com, bunun yanında çok yakında açılacak olan xprime nokta com nokta tr. Şimdiden iyi günlerde kullanınız.